Arkadaşlar merhabalar. Sizlere PARKUR LGS çözümlerini yapmak için buradayım. Çözümlere başlamadan önce kitaptan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kitap birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bizler önce birinci dönemin çözümlerini yapacağız. Peki birinci dönem kitabında ne bulunur diye sorarsanız toplam 7 bölümden oluşmaktadır. Her bölümde kendi arasında 5 kura bölünmektedir. Sırasıyla kurlardan bahsetmek istersem şöyle diyebilirim. Birinci kurda konunun öğretilmesi aşamasında kullanılan klasik örneklerden ve alıştırmalardan. İkinci kurda konunun günlük hayat ve geometrik uygulamalarını içeren sorulardan. Üçüncü kurda ise MEB sorularına hazırlık soruları oluşturulmuş. LGS soru mantığının tamamen öğrencilere öğretilmesi hedeflenmiştir. Bakın burası çok önemli. Dördüncü kurda ise MEB kurgularsa bölümünde yıl yıl geçmiş sorularla aynı kazanımı ölçen benzer mantıkta sorular yazılmıştır. Son kurda ise konunun genel bir tekrar niteliğinde sorulardan oluşturulmuştur. Her kur bu şekilde oluyor arkadaşlar. Her bölüm. Ben ilk kurumuz olan, ilk bölümümüz olan çarpan ve katlarla başlamak istiyorum çözümlere. Çarpan ve katlar bölümü arkadaşlar. Bu bölüm genelde LGS sınavında 1 ya da 2 soru soruluyor. Şimdi çözümlerine başlayalım. Öncelikle arkadaşlar çözümlere başlamadan kısaca bir konu özetini bir okuyalım bakalım. Pozitif bir tam sayının çarpanları ve bölenleri aslında. Pozitif bir tam sayının tam bölenleri bu sayının aynı zamanda pozitif tam sayı çarpanlarıdır. Yani tam böleniyle tam çarpanı aynı şey aslında. Peki biz pozitif tam sayı çarpanlarını ayırırken gökkuşağı metodunu da kullanabiliriz. Pozitif bir tam sayının pozitif tam sayı çarpanları bulunurken aşağıdaki örnekte gösterildiği gibi gökkuşağı metodu kullanılabilir. Örnek vermiş bakın. 30 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulurken önce 30 çarpı 1, sonra 2 çarpı 15, sonra 3 çarpı 10, 5 çarpı 6 dersen şuradaki gördüğün her çarpan aynı zamanda 30 sayısının pozitif tam bölenleri yani çarpanlarıdır. Şimdi beraber örnekleri inceleyelim arkadaşlar. Aşağıdaki verilen sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını kutucuklara sırasıyla yazınız demiş. 18 sayısının pozitif tam çarpanlarına başlayalım. İsterseniz ilk örneği yukarıda gösterdiğimiz gökkuşağı metoduyla yapabiliriz. Yani şöyle yazalım isterseniz. 18 çarpı 1, 1 burada geliyor bakın. 9 çarpı 2 yine bana 18'i veriyor. Yani 2 olmuş oldu. Daha sonrasında arkadaşlar 6 çarpı 3, 3 gelmiş oldu. 6 gelmiş oldu. 9 gelmiş oldu. 18 sayısının pozitif çarpanları. Hadi 20'ye bakalım. 20'ye baktığın zaman bak 1 çarpı 20 de bana 20'yi oluşturur. 2 çarpı 10 da bana 20'yi oluşturur. Daha sonrasında 4 çarpı 5 de bana yine 20'yi oluşturur. C seçeneğine baktığınız zaman ise 32 sayısının pozitif çarpanlarını bulurken 1 çarpı 32 de bana 32'yi oluşturur. 2 çarpı 16 da bana 32'yi oluşturur.
Ve 4 çarpı 8 yine bana 32'yi oluşturup deyip 32'nin pozitif tam çarpanlarını bulmuş olduk. Hadi gelin bakalım devam edelim D seçeneğiyle. Ne demiş? Yine 24 sayısının pozitif çarpanlarına bakalım. 1 çarpı 24 24'ü oluşturdu yine. 2 çarpı 12 deyip 2 ve 12 24'ün pozitif çarpanları gelmiş oldu. Yine 3 çarpı 8 4 çarpı 6 deyip 24'ün pozitif tam sayı çarpanlarını bulmuş olduk. E seçeneğine bakarsak arkadaşlar 1 çarpı 48'den 1 ve 48'in asal pozitif çarpan olduğunu bulmuş olduk. 2 çarpı 24, 3 çarpı 16, 4 çarpı 12 ve 6 çarpı 8 bu gördüklerinizin hepsi 48 sayısının pozitif çarpanlarıdır. Geldik F seçeneği 60 sayısının pozitif çarpanlarına. 1 çarpı 60'tan 1 ve 60'ın bunun pozitif çarpanları olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında 2 ve 30, daha sonrasında 3 ve 20, 4 ve 15, 5 ve 12, son olarak arkadaşlar 6 ve 10'dur deyip 60'ın da pozitif çarpanlarını bulmuş olduk. Geldik ikinci soruya. 42 sayısının pozitif tam bölenleri kaç tanedir? Bakalım şimdi arkadaşlar. Yukarıdaki yaptığım gibi yapalım. 1 çarpı 42 diyebilirim. 2 çarpı 21 diyebilirim. 3 çarpı 14 diyebilirim. Sonra arkadaşlar 6 çarpı 7 diyebilirim. Bak bakalım kaç tane geldi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplam 8 tane pozitif tam böleni vardır. Hadi üçüncü soruya bakalım beraber arkadaşlar. Kalemimizin rengini değiştirelim. 120 sayısının pozitif tam bölenleri kaç tanedir diye soruyor. Hadi başlayalım. 120 1 çarpı 120'den 1 ve 120'yi yazdım. 2 çarpı 60 dedik. 3 ile 40 dedik. 4 çarpı 30 dedik. 5 çarpı 24 dedik. 6 çarpı ne gelir arkadaşlar? 20 dedik. 8 ile 15 dedik. Sonra artık şuraya 10 ve 12 dedik. Hadi sayın bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Toplam 16 tane pozitif tam böleni vardır 120 sayısının. Peki 120 sayısının pozitif tam sayı çarpanları kaç tanedir diyorsa aslında sen buradan 3. soruyla 4. sorunun aynı soru olduğunu anlarsın. Neden diye sorarsan bir sayının pozitif tam bölenleriyle bu sayının pozitif tam çarpanları aynı şeydir. Yani senin yukarıda bulduğun aynı şey aşağıda da geçerlidir. Bu yüzden 3 ve 4'ün cevabı aynı. Yani 16'dır. Devam edelim.
5. soruyla. Hadi bakalım. Ne demiş 5. sorumuz arkadaşlar? 20 sayısının kendisi hariç en büyük iki çarpanının toplamı kaçtır? Hadi gel 20 sayısının pozitif çarpanlarını bulalım. 1'e 20, 2'ye 10. Ne kaldı arkadaşlar? 4'e 5. Toplamda arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanedir 20 sayısının pozitif tam çarpanları. Benden 20 sayısının kendisi hariç, yani 20'yi almayacağım. En büyük iki çarpanının toplamını istiyor. 5 ve 10'u istiyor yani. 5 artı 10'dan cevap ne gelecektir? 15. B'ye bakalım. 45 sayısının 1 ve kendisi hariç doğal sayı çarpanları hangileridir diye soruyor. Hadi bulalım. Bir kere biz uzun uzun bir hepsini bulalım bir. 1 ve 45. Sonrasında 2'ye bölünmüyor. 3 ve 15. 5 ve 9. Başka yok arkadaşlar. Peki senden ne istemişti? 1 ve kendisi hariç. 1 ve kendisini çıkarırsan kaç tane kalıyor bak. 3, 5, 9 ve 15'tir. 45 sayısının 1 ve kendisi hariç doğal sayı çarpanları. Evet arkadaşlar, C seçeneğine bakalım. 30 sayısının birden büyük en küçük iki çarpanının toplamı. Sırayla hemen 1'e 30 dedim. 2'ye 15 dedim. 3'e 10 dedim. 6'ya 5 dedim. Şöyle 5'e 6 diyelim. Benden istediği şey birden büyük en küçük iki çarpanı. 2 ve 3'tür. Toplamını istiyor benden. Ne gelecektir? 2 artı 3'ten cevap 5'tir. D seçeneğiyle devam edelim arkadaşlar. Pozitif tam sayı çarpanları 1, 3, 9 ve 27 olan doğal sayının pozitif tam sayı bölenleri hangileridir? Şimdi daha önce de dediğim gibi bir sayının pozitif tam sayı çarpanı demek o sayının zaten pozitif tam sayı böleni demektir. Yani ikisi aynı şey olduğu için cevap yine 1, 3, 9 ve 27 olacaktır. Geldim E seçeneğine. 4 tane pozitif tam sayı çarpanı olan en küçük doğal sayı kaçtır? Şimdi en küçük dediği için biz de en küçüklerden başlayalım. Bir kere birden başlayayım çünkü 1 zaten bütün sayıların çarpanıdır. En küçük dediği için 2'yi 3'ü aldığımı varsayarsam 1, 2, 3. Bir de 6'yı alırsam bak 6'nın bölenleri olmuş oluyor bak bunlar. 6'nın pozitif çarpanları olmuş oluyor. O yüzden en küçük sayımız ne gelmiş oluyor? Bak buradan 6. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi gelelim asal sayı ne? Şimdi arkadaşlar asal sayı şu. 1 ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük en büyük doğal sayılara biz asal sayı diyoruz. En küçük asal sayımız 2'dir ve 2'den başka çift asal sayı yoktur. En küçük çift sayımız ve en küçük asal sayımız 2'dir.
Hadi başlayalım bakalım. Bir basamaklı asal sayılar hangileridir? En küçük asal sayımız 2 idi. 2, 3, 5 ve 7'dir. Bir basamaklı yani rakam olan asal sayılar bunlardır. Geldim 7. soruya. Ne demiş 7. soru arkadaşlar? 40 ile 50 arasında kaç tane asal sayı vardır? Hadi bulalım. 40'tan sonra 41 bir asal sayıdır. 43 bir asal sayıdır. 45 değil, 46 değil, 47 bir asal sayıdır. 48 olmaz, 49 olmaz. Bitti. Kaç tane varmış arkadaşlar? 3 tane varmış. Geldik 8'e. İki basamaklı en büyük asal sayı kaçtır demiş. İki basamaklı en büyük sayımız ne bizim normalde? 99. Bir kere 99 3'e bölünüyor. Asal sayı değil. Sonra 98 geliyor. 98 zaten sayının kendisi çift olduğu için 2'ye bölünür. Asal sayı değil. Ondan sonra arkadaşlar 97 iki basamaklı en büyük asal sayımızdır. Geldik buradaki 9. soruya. Ne demiş bakın bakalım. 42 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından kaç tanesi asal sayıdır? Hadi bulalım mı? Bir kere 1 ve 42. Sonra 2 ve 21. 3 ve 14. 6 ve 7 idi. Baktığın zaman bunlardan hangileri asal? 2, 3 ve 7. Yani 3 taneymiş arkadaşlar. Cevap. Gelelim 10. sorumuza arkadaşlar. 60 sayısının asal olmayan pozitif tam sayı çarpanları kaç tanedir? Önce 60 sayısını bir ayıralım mı? 1'e 60. 2'ye zaten daha önce ayırmıştık. 30. 3'e 20. 4'e 15. 5'e 12. 6'ya 10. Bitti. Peki toplamda kaç tane bunun çarpanı vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane vardı. Ama sana diyor ki kaç tanesi asal değildir diye soruyor. Asal olanları ele. 2'yi ve 3'ü elediğin, 2, 3, 5'i elediğin zaman diğerleri zaten asal değildir. Yani 12 tane böleninden 3 tanesini çıkarırsam geriye kalan 9 tane böleni asal değildir. 84'e bakalım. 11. soruya bakalım arkadaşlar. Pardon. 84 sayısının asal olmayan pozitif tam sayı çarpanları kaç tanedir diye soruyor. Yine 84'e ayıralım mı? 1'e 84, 2'ye 42, 3'e 28, 4'e 21. Başka ne geliyor arkadaşlar?
6'ya 14, 7'ye 12. Peki benden istediği şey ne? Asal olmayan pozitif tam sayı çarpanı kaç tanedir diyor. Asal olanları ele. 2'yi, 3'ü ve 7'yi çıkarırsan kaç tane kaldı bak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane gelmiş oldu. Hadi bakalım 12. soruya bakalım hemen. 7a iki basamaklı asal sayı olduğuna göre a yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? Şimdi 70'li bir sayı düşünün. Asal sayı olacak. 71 bir asal sayıdır. 73 bir asal sayıdır. 74, 75, 76, 77, 78 hiçbir asal sayı değil. Bir de 79 asal sayıdır. Yani A yerine 1, 3 ve 9 gelecektir. Toplamını istiyor senden. Cevap 13'tür. 13. soruya bakalım. İki asal sayıdan biri tek biri çift olduğuna göre bu iki asal sayının çarpımı en az kaçtır? Zaten arkadaşlar çift asal sayımız kimdi? Sadece 2 idi. O yüzden mecburen çift olanı 2 aldım. Çarpımların en küçük olmasını istiyorsam diğer seçeceğim tek asal sayı da 3'ü seçeyim. 2 kere 3'ten cevap 6 gelecektir. 14. soruya bakalım. 3 asal sayının toplamı x asal sayısına eşitse x en az kaçtır diye soruyor. Şimdi 3 tane asal sayı seçeceksin. Üçünün toplamı da ne gelecektir arkadaşlar? Asal sayı gelecekmiş. Değil mi? Ne seçelim arkadaşlar? Bir kere 3 asal sayıda tek seçeyim ki seçtiğin için hani toplamının tek gelmesi lazım. Bakalım şimdi. En küçük asal sayımız 2'yi versek olmaz. O çift zaten. 3 ile başlayalım. 3 verdim. Ondan sonraki en küçük asal sayımız ne yapıyor? Bak 5. Topladığın zaman ne geldi? Bak 8. Şimdi 5'ten sonraki asal sayımız kim? 7. Toplayınca 15 geliyor. Asal sayı olmadı. 7'den sonraki asal sayımız kim? 11. Toplayınca asal sayı oldu mu? 19 yaptı. Oldu. Demek ki en küçük değerleri 19'muş. Evet. Geldik 15. soruya ama 15. soruya gelmeden önce bir kutucuğumuzu okuyalım. Bir sayıyı nasıl asal çarpanlarına ayırırız? Baktığınız zaman pozitif bir tam sayıyı asal çarpanların çarpımı şeklinde yazmaya o sayının asal çarpanlarına ayırma denir. Örnek vermiş, bak bakalım. 40'ı en küçük asal sayımız 2'ye bölmüş, 20 2'ye bölmüş, 10 2'ye bölmüş, 5. Sonra 5 kime bölünüyor arkadaşlar? 5'e. Baktığın zaman 40'ın asal çarpanlarına ayrılmış hali bu. 40'ın asal sayı bölenleri ne gelmiş oldu? Bak 2 ve 5 gelmiş oldu. Hadi bakın bakalım şimdi. Buradan aşağıdaki sayıları asal çarpanlarına ayırarak üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazın demiş. Hadi ayıralım. 18'i 2'ye böldüm. 9. 2'ye bölünmüyor artık. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Nasıl yazmış olduk? 2 çarpı 3 üzeri 2.
Geldim B seçeneğine. 24'ü asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. Ne oldu bak? 2 tane, 3 tane 2, bir tane 1. Geldim C seçeneğine. 40'ı asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. 2 üzeri 3 çarpı 5'tir cevap. Son olarak D seçeneğine geldim. En küçük asal sayımız 2 ile başladım. 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 de 72 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halidir. Evet, devam edelim arkadaşlar. 16. soru ne demiş peki? Aşağıdaki sayıları asal çarpanlarına ayırarak üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazın demiş. Yani bir önceki çözdüğüm soruyla aynı. Hadi ayıralım. 96 2'ye bölünüyor. Hadi bölelim. 2'ye böldüm 48, 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1'dir cevap. B'ye bakalım arkadaşlar. 120 sayısını asal çarpanlarına ayırmak istersem 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, artık 15 2'ye bölünmüyor. 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Ne oldu bak? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 oldu. Hadi bakalım. C seçeneğini beraber yapalım. 124'ü 2'ye böldüm 62. 2'ye böldüm 31. 31 zaten kendisi bir asal sayıdır. Mecburen 31'e böldüm 1. Ne oldu bak? 2 üzeri 2 çarpı 31 üzeri 1 gelmiş oldu. Son olarak D seçeneğine bakarsak arkadaşlar 200'ü 2'ye böldüm 100, 2'ye böldüm 50, 2'ye böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Ne olmuş oldu? 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 2 de 200'ün asal çarpanlarına ayrılmış halinin üslü sayı biçimde yazılmış şeklidir. Şimdi bizden istediği 17. soruya bakalım. Aşağıdaki asal çarpanlara ayrılmış sayılarda verilmeyen üsleri bulun demiş. Yani sana getir 150 sayısını bir asal çarpanlarına ayıralım demiş. Ayırıyorum. 150'yi çizdim çizgimi. 2'ye böldüm 75. Artık 2'ye bölünmez. 3'e böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1 mi geldi? Bir tane 2 geldiği için x 1 gelir. Bir tane 3 geldiği için y 1 gelir. 2 tane 5 geldiği için z buradan 2 geldi.
Hadi 600 ayıralım asal çarpanlarını. Ayırıyorum. 2'ye böldüm 300. 2'ye böldüm 150. 2'ye böldüm 75. Artık 3'e geçtik. 3'e böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Ne oldu bak? Kaç tane 3 geldi? 3, özür dilerim. Kaç tane 2 geldi? 3 tane. X buradan 3. Kaç tane 3 geldi? 1 tane. Y eşittir 1. Kaç tane 5 geldi? 2 tane. Z eşittir 2'dir. Gelelim C seçeneğine. 315'i asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölünmüyor arkadaşlar. 3'e bölelim 105. Bir daha 3'e bölelim 35. 5'e bölelim 7. 7'ye bölelim 1. 2 tane 3 geldiği için x 2. Bir tane 5 geldiği için y1. Yine bir tane 7 geldiği için z1 geldi. Son olarak 450 asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Hadi ayıralım. 450 2'ye böldüm 225. Artık 2'ye bölünmez. Sayı tek. 3'e bölelim arkadaşlar. 75. 3'e böldüm arkadaşlar. 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Bir tane 2 geldiği için x1. 2 tane 3 geldiği için y2. 2 tane 5 geldiği için z buradan 2'dir. Evet arkadaşlar, şimdi ise 18. sorumuza başlayalım. Ne demiş 18. sorumuz arkadaşlar? Asal çarpanları 2 ve 3 olan en küçük doğal sayı kaçtır? Ya arkadaşlar asal çarpanı 2 ve 3 ise 2 çarpı 3 desem en küçük sayıyı arıyorum ya, kesinlikle 2 ve 3 olacağı için 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1'den en küçük doğal sayı kaç gelecekmiş? Bak burada 6. B'ye bakalım. Asal çarpanları 2 ve 3 olan iki basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? Şimdi 2 ve 3 gelecek mi kesinlikle? Demek ki bir kere 2 ile 3'ü çarparsam 6. 2 basamaklı gelmedi. 2 basamaklı gelmesi için kuvvetlerini artırayım bir. Şunun kuvvetini 2 yapsam ne olur bak. 4 çarpı 3'ten 12 oldu mu? Demek ki en küçük iki basamaklı sayı neymiş arkadaşlar? 12. C'ye bakalım. Asal çarpanları 2 ve 3 olan iki basamaklı en büyük doğal sayı kaçtır? Şimdi 2 ve 3 çarpan olacak. Şimdi 2 ve 3'ün kuvvetleri gelecek belli ki. Baktığınız zaman 90'lı bir sayı geldiğini umarsak. Şimdi düşünelim 2'nin kuvvetlerini aldığın zaman 2 üzeri 2 desek 4 çarpı 3 küçüğünü bulmuş oluyoruz. Biz bunu artırırsak atıyorum 96 olacak şekilde 2 üzeri 5 çarpı 3 dediğin zaman ne olur bu? 32 çarpı 3'ten 96 gelecektir. Değil mi? En büyük doğal sayımız iki basamaklı budur. D'ye bakalım hep beraber. Asal çarpanları 3 ve 5 olan iki basamaklı en büyük ve en küçük doğal sayının toplamı. Bir kere asal çarpanları 3 ve 5 olan en küçük doğal sayımız iki basamaklı 3 çarpı 5'ten 15'tir. En büyüğünü bulmak istersem içinde 3 ve 5 asal çarpanı olan En büyük iki basamaklı sayı arkadaşlar 3 ve 5 olacak ya buradan. 5'in karesi çarpı 3 üzeri 1'den ne gelecektir? 25 çarpı 3'ten 75. Toplamanı istiyor senden. 25, 15 artı 75'ten 90'dır cevap. E'ye bakalım arkadaşlar. Asal çarpanları 2 ve 3 olan 3 basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır diye sormuş sana. Belli ki 2 ve 3 çarpanı gelecek. Ve 100'den büyük olmasını istiyorum. 2'nin kuvvetlerini ve 3'ün kuvvetlerini düşünelim. Şimdi 3'ün kuvvetini 2 yapsak şurası 9 gelecektir. Değil mi? Bunun kuvvetini arkadaşlar 4 yapsan 16 çarpı 9 144 geliyor. Büyüttük. Daha küçüğü yok mudur? Şöyle yapalım. 3'ün kuvvetini 3 yapalım. Şurası 27 olsun. 27 çarpı 4 ne yapar? 108. Demek ki arkadaşlar değiştiriyoruz. Ne olmuş oldu bak burası? 2'nin karesi çarpı 3'ün küpünden 4 çarpı 27'den 108 geldi. Kısacası 3 basamaklı en küçük doğal sayı ne gelecekmiş arkadaşlar? 2 ve 3 olan asal çarpanı 108.